Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Birlikte Among Us oynayacağız. Ama hilesiz. Bana da hilesiz. Önceden hileliydi, şimdi hilesiz. Buradaki videoyu geçmeden kanalıma abone olmayı güzel unutmayın. Şimdi başlayalım. Başlayalım. Öncelikle bir film game'e girelim hemen. Buna girdik. Selamun aleyküm. Benim adım Peynir. <laughs> Hadi start. Evet. Bekleyin hemen. Oyun başladı ve başlar başlamaz da crewmate oldum. Bu arada ben ikiliye girmişim. Şansıma ne yapayım? Şöyle kart görevine bakın, hemen yapacağım. <laughs> Lan bırak. Kedimiz de ne yapıyor? Selamun aleyküm. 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 Gelme lan. Tarama görevini yapayım da birisi gelsin yanıma, benim olduğumu anlamaz. Yani katil. Katil benim olduğumu anlamaz. Yani benim olduğumu söylemesin kimseye. Ben değilim çünkü. Ben değilim. Ben de. Aferin gerizekalı. Ben kendimi tarıyorum. Allah'ım yarabbim ya vallahi. İlk başta da hep beni mi öldürecek? Bakın chat, bakın böyle insanlar böyle olmuş. Bakalım kim kimi suçlayacak. Çıktınız mı, öldünüz mü bilmiyorum. Kimse gitmedi. Skip dediler. Uçuyorum ben. Uçuyorum ben. Şu tarama görevini yapayım. Yapalım hemen. Kendimi taratıyorum. Tarıyorum. Dı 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 dı. Di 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 di. Elektriği yapabilir miyim? Elektriği niye yapamıyorum ya? Evet şimdi kasıyor, bir şey oluyor lan. Çöp. Ne? Ama oha oha. Harbi oha ama ya, oha ya, oha ya. Nasıl hemen kazanabilirler ya? Dondu. Ya ne oldu ya?
Evet, şimdi böyle bir server'a geldik. Biz böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle.
Başlıyor. Hadi kim? Kifi Cheat Box mu? Box. Box. Evet gidelim. Box. Yok ay burada görev yok. Burada görev yok. Niye bu kadar yavaşım ben? Bu bir Şiat'teki görev bayağı bir kolay. Kolay. Admin odasındaki görev de kolay. Ben yapabilirim. Sizin için biraz zor olabilir bazıları için. Benim için hemen. Ben hemen yapıyorum çünkü. Ben hemen yapabiliyorum ya. Bu ne yapıyor? Yapma. Ay bak sen katilsin, beni öldürme. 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 Ya sen çok şüphelisin bak, gelme yanıma. Gelme yanıma ya. Ya bu beni kovalıyor. Ben bunu suçlayacağım, o ne? Beni kovalıyor ya. Kesin bu bir de o ha. Ya niye bu kadar kastın iyice? Tamam iyi oldu bu ya. Vallahi çok iyi oldu ya. Yazabildim ben sonunda. Bak kesin o bana. Beni kovaladı. Beni kovaladı. Dur. Bir tane kadar videoyu dur. Ya niye bu kadar kasıyor bu? İzliyoruz şimdi mi o diye. Bakalım bakalım bakalım. Geliyor. Beni bir daha bok kovalarsın ya. Kovalama artık beni ya. Niye kovalıyor? Ya burada görev yok. Burada görev yok. Görev yok. Görev yok. Dolan ne? Nihat bak sen eğer valla deyince bozarsın ben. Şimdi gidelim bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım ben de görev yapayım. Bakın bunlar da o yellow. O okul okul. Senin yapacağın işi. Bu da diyorum neden konuşmuyor ya? Meğersem katil oymuş. Aferin ya vallahi aferin. Hadi ben de olayım.
Yeter. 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 Ben değilim hiç. Ben niye olmuyorum ya? Ben kafayı yiyeceğim ya. Burada da niye görev yok ya? Görev yok. Görev yok. Ne yapıyorsunuz ya? Ne oldu? Ne oldu Allah Allah? Bu server'ı hiç sevmedim ya. Süper katil. Katil mi? Katil mi? Katil mi? Katil mi? Katil. Ah, hapşırdım.
Hapşırdım.
Hapşırdım. Hapşırdım. <laughs> Sonunda bir şey bulabildim. Çok hızlıyım ha. Çok hızlı. Tamam. 6 kişi zaten. Ya! Beni boşuna atıyorsun kardeşim. Yok. Ya. <laughs> Selamun aleyküm. Selam. Selam bebek gibi bak. Hadi. <laughs> Ben oldum. Katil benim. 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 Total tasks. Tamam. Şimdi benden şüphelenmesin de o siyah. Bana suç atmasın diye. Bu ne? Gel. Yok, birisi var dedi. Şimdi öldüremem. Ne oldu? Şüphelenmediler hala benden. Tamam lan, sakin sakin. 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 Skip. Adamın arasına iyi koymuş ya. Şunu kazanayım ya da kaybedeyim, sonra da videoyu bitireceğim. Çok uzun olmasın. Vallahi uzun olursa direkt oyunu bitiririm. Evet. Evet, evet, evet. Evet. Hadi gir. Hepsini kapat. Evet. Şimdi bekle, buradan çıkma. Reaktörde birisi varsa direkt onu gebertebilirim. Fakat yok. Kapı rengine de var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar birisini öldürmem gerek. Kimi öldürsem?
Fakat kimse oradaki kim onu görürse harika olur. Cesedi görürse harika olur oradaki cesedi. <laughs> Adam beni buldu anlamadı. Adam bana suç attı ama. Bana attın ama öyle ölürsün ama. Arkadaşlar burada videoyu bitireceğim çünkü çok oldu.
Arkadaşlar eğer bu daha fazla güzel videolar istiyorsanız
like atmayı ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Bay bay.